Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımız devam ediyor efendim. Tüm hızıyla ben Özlem Karakullukçu. En çok borsada ne konuşuyoruz? Tabii ki Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Yılmaz'ın, Cevdet Yılmaz'ın yapmış olduğu açıklamalar var. Herkes nedir ne değildir merak ediyor. Borsada vergi. Efendim kazançlar üzerinden vergi alınması söz konusu. Peki vergi şu ana kadar alınıyor mu? Biz aslında borsada kazançlar üzerinden alım satım yaparken vergi ödüyor muyuz, ödemiyor muyuz? Bu alınacak vergi ya da alınması ihtimali olan vergiler şirketler nezdinde ne anlama gelecek? Yatırımcı anlamında yatırımcı tarafında ne anlama gelecek? Hepsini eline boyuna konuşacağız, tartışacağız. Tartışmayacağız aslında, benim tartışacak pek tarafım olmayacak. Vergi alınacaksa paşa paşa <laughs> ödeyeceğiz diyeceğim. O yüzden Genel Müdür Yardımcımız Soner Kuru burada bizimle birlikte. Soner hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk Özlem. İyi yayınlar diliyorum.
Evet. Teşekkür ediyorum. Birlikte güzel olsun yayınımız. Efendim önemli bir konu. Ortalık karıştı. Karıştı mı karışmadı mı? Yani böyle belirsizlik hiç sevilmeyen bir şey. Yatırımcı nezdinde borsada, hele ki riskli piyasada, ama bu vergi dediğimizde Sayın Yılmaz'ın yapmış olduğu binde bir mi olur, binde iki mi olur tartışmaları var kazanç üzerinden. Şimdi öncelikle borsada şu an için vergi mevzuatı nasıl işliyor? Vergi tarafımız, vergi özellikle borsadaki şirketler tarafında bir bedel var mı yok mu? Öncelikle bunu bir konuşalım mı? Bir aydınlatalım mı yatırımcıları?
Olur. Şöyle, yani şu andaki gündemdeki konu dün akşam Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz NTV'de katıldığı programda açıkladı. Bununla ilgili belirsizlik biraz daha hakimdi.
Hı hı.
Kazançtan değil işlem hacmi üzerinden 10 binde 1, 10 binde 2 gibi cüzi bir rakam dedi. Ama bizler sektör çalışanları oturduğumuz koltuklardan düşüyorduk. Çünkü 10 binde 1, 10 binde 2 cüzi bir rakam değil. Yani hani baya baya bir rakam.
Değil.
Çok ağır, hani işlem hacimlerini çok ciddi yavaşlatacak bir rakam. Şimdi güncel durumda borsada alım satımda ya da buradan elde edilen kazançta bir vergi yok. Genel itibariyle dünyada da bunun pek uygulamasını görmüyoruz. Çünkü çok kolay yatırımcı başka bir yerde, başka bir ülkede bir yerde işlem yapabiliyor. Çok uygulanabilir olmadığı için pek bir örneği yok bunun. Nelerde vergi var? Mesela borsada eğer bir hisse senedi temettü geliriniz varsa bunda %10 stopaj var mevcutta.
Hı. Hı hı.
Ondan sonra yatırım fonlarında, hisse senedi yoğun olmayan yatırım fonlarında yine bir kazancınız varsa bundan bir stopaj ödüyorsunuz. Diğer taraftan menkul kıymet yatırım ortaklıkları hisse senedi geliriniz varsa yine burada %10 stopaj var. Borsa işlemlerinizde hisse senedi işlemi yapıyorsanız bunu genelde aracı kurumlar zaten kendileri karşılıyor yatırımcılar adına. 100 binde 2,5 borsa payı var. Çok çok daha düşük oranlarda bir takas payı gibi bir şey var.
Yani varoğlu var. Yani borsada işlem yapmak böyle pek de ucuz bir şey değil. Yani mesela bugün borsayı böyle derinlemesine 10 kademe derinlikli ekranda falan takip edeyim, verilere ulaşayım diyen bir yatırımcı ayda 1000 TL'ye yakın bir tutar ekran parası ödüyor sadece. Bunun bir kısmı borsaya gidiyor, veri yayın lisans bedeli. Bir kısmı o işte bu veriyi aldığı şirketlere gidiyor, data sağlayıcı şirketlere gidiyor falan. Yani borsada işlem yapmak pahalı. Son olarak da bir yeni ekonomi yönetimi Mayıs ayında Türk lirası mevduatlarda stopaj yoktu. Onlara %2,5 ile %7,5 arasında bir vergi getirdi. Orada yine vade uzatıldıkça vergi avantajı sağlayan bir süreçte 7,5'tan 2,5'a giden bir şey yaptılar.
Doğru.
Ama bu 10 binde 1, 10 binde 2 oranı kesinlikle yüksek bir oran. Neye göre yüksek? Şimdi tabii ki bütün hani yani devlet hangi sektöre gitse kardeşim senden vergi alacağız dese herkes tabii böyle bir ses yükseltir. Aman alma, aman yapma diye falan. Öyle değil. Bunu biz rakamlarla ortaya koyalım. Şimdi zaten Borsa İstanbul'da bu borsa işlemlerine aracılık eden kurumların bir işlem komisyon geliri var. Zaten ana gelir kalemi bu. Banka aracı kurumlarında ortalama 10 binde 2.9, aracı kurumlarda, banka dışı aracı kurumlarda 10 binde 1.8. Ortalama oranlardan bahsediyorum. Daha yüksek oranlarda da işlem yapanlar var. Daha düşük oranlarda işlem yapanlar var.
Doğru.
Tabii robotlar var, sadece işi bu olan yatırımcılar var, gün boyu ekranda alım satım yapanlar. Bunlar tabii ki daha düşük oranlarda işlem yapıyor ama ortalaması bunlar. Şimdi 100 bin liralık hisse senedi aldığımızda demek ki sektör ortalaması 18 TL komisyon. Şimdi bu işlem hacimli bir mal ve hizmet olarak düşünelim. Üzerinden vergi alacağız. Malın fiyatı 18 lira. Ben bunun üzerine 10 lirada vergi koyuyorum dediğimiz zaman oransal olarak bu biraz pahalı oluyor.
Doğru.
Yani birçok noktada ekonomi yönetiminin tabii ki gelir üretme noktasında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Burada hiçbir sorun yok. Ne bileyim en son bir geçenlerde bir turizmden bir vergi alındı gibi gibi. Ama bunlar ciroların az bir kısmı oluyor. Ama şimdi burada 10 binde bir dediğinizde zaten malın kendisi 18 lira. Siz 10 lira vergi alıyorsunuz bu maldan. Ciddi anlamda pahalı hale getiriyor. Pahalı hale getirmesinin sonuçları var. Bu nedir? Bir kere yüksek frekanslı işlem yapanlar, yani sürekli alım satım yapanlar, kademeye dönenler bu maliyeti karşılayamaz. Çünkü kademeye işlem yapıyorsanız binde 1 ile 10 binde 4 arasında bir getiriye zaten orada ona iddia yapıyorsunuz ve her işleminizi de zaten artıyla kapatamıyorsunuz. Yani günün sonunda piyasadan ne kadar para aldınız, ne kadar işlem maliyetiniz var. Arada pozitifse para kazandım sayıyorsunuz. Ama üzerine bunun 10 binde 1, 10 binde 2 geldiğinde bu Günlük sürekli kademeye alım satım yapan robotlar ve yatırımcılar bunu yapamaz hale gelir. Piyasa tamamen yatırımcı dediğimiz, yani alıp bir hafta 10 gün veya birkaç ay bekleyen insanların işlem yapabileceği bir yer haline gelir.
Doğru.
Ama likidite düşeceği için bu insanlar da her an işlem yapamaz. Yani mesela günlük işlem hacmi ortalama 1 milyon lot olan bir hisse senedinde, yani şu anda buna 500 bin lotluk bir ordinonuz varsa, yani gün içinde bu 500 bin lotu çekebiliyorsunuz tahtadan.
Hı.
Ama böyle bir vergi gelir ve işlem hacimleri düşerse o işte 500 bin lotu çekmeniz belki bir hafta 10 gün sürecek.
Doğru.
Haliyle bir noktada piyasaya yeni para girişini kısıtlar.
Hı hı.
Likidite düşük olduğu için sağlıksız fiyat oluşumlarına yol açabilir. Ve önemli noktalardan biri sıcak para diyoruz, yabancı yatırımcı diyoruz.
Hı hı.
Yabancı yatırımcının gelmesi için likiditenin yüksek olması gerekir. Bunların önüne geçiyor. Sayın Cevdet Yılmaz bir noktaya değindi. Dedi ki bu işlem hacmi çok arttığı zaman sağlıksız fiyat oluşumlarına da sebep oluyor. Şunu kastetti. Şimdi mesela bir hisse senedinde böyle bir suni fiyat oluşumuna gideceksiniz. Böyle hisseyi kendiniz yukarı doğru götüreceksiniz vesaire gibi bir şey.
Hı hı.
Bunu kastediyor. Yani bunun için çok işlem hacmi, çok dönmeniz gerekiyor. Bir miktar bunu engellemeye yönelik, bu noktadaki şikayetlere yönelik bir önlem işi de var. Çünkü zaten şey dedi, bundan bir gelir beklentimiz yok. Piyasanın sağlıklı işleri hale getirmek için bunu yapıyoruz gibi bir şey dedi. Yani bunun tekrardan değerlendirileceğini düşünüyoruz açıkçası. Yani bugün de piyasa fiyatlamalarına baktığımızda piyasa artı.
Hı hı.
Açıkçası piyasa görüşü gerçekten böyle 10 binde bir, 10 binde iki vergi gelecek noktasında olsa idi, bugün biz kırmızı ağırlıklı hem de ağır kırmızı ağırlıklı bir piyasa görürdük. Ama piyasa şu an için özellikle bugün itibariyle bunu fiyatlamıyor. Büyük ihtimalle yeniden gözden geçirilecek diye düşünüyorum bu vergi konusu. Gün içinde özellikle 1-2 saat öncesinde de 1-2 haber sitesinde gördük.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuda bu işte borsa işlem hacmi üzerinden vergi elde edilmesi konusunda
Hı hı. Evet. Söylentiler üzerinden.
haberlerde piyasaya düşüyor. Bu henüz teyit edilmedi.
Hı hı.
Ama yani şöyle söyleyeyim, hani bir sektör profesyoneli olarak en büyük temennim eğer gelecekse de daha makul koşullarda piyasanın kaldırabileceği oranda bir vergi gelmeli. Yoksa vergi itirazımız yok.
Doğru.
Vergi gelsin, var olsun ama
Ama Soner, şöyle bir parantez de açacağım. Özür diliyorum. Yani vergi değil de işlem ücreti alınacak deniliyor bir de bir taraftan da. Yani hani bu 10 bindeler Şimdi vergi işlem ücreti farkı olur mu peki? Hani vergi değil de işlem ücreti denildiğinde ne fark olur?
O zaten aynı ya. İşlem ücreti de diyebilirsin. Çünkü işlem hacmi üzerinden alınacak bir vergi. Yani bunun adı vergi.
Hı. Doğru, doğru.
Bu işte bu devletin kasasına girecek.
Ya devletin aldığı işlem ücreti olmaz sonuçta değil mi? Yani o bir vergidir.
Ama tabii ama gelirden almayacak. Bir ara bu gelir üzerinden, insanların kazandığı para üzerinden bir yüzde ile ifade edilen bir şey düşünülüyordu.
Hı.
Bunun olmayacağı zaten Mehmet Şimşek tarafından açıklanmıştı. Dün de Sayın Cevdet Yılmaz oranı telaffuz etti.
Doğru.
Oran açıkçası biraz sektör temsilcilerine sert geldi.
Hı.
Ama zannediyorum ki tekrardan gözden geçirilecek. Bununla ilgili inşallah umarım bayram öncesi, bayram tatiline çıkmadan bu konu netleşir. Çünkü en önemlisi biliyorsun piyasaların sevmediği belirsizlik. Yani bir olay gerçekleşecekse iyi ya da kötü bunun bir an önce gerçekleşmesi gerekir ki piyasa ona göre yeni oyun planını hazırlasın, fiyatlamasını yapsın.
Doğru.
Bayram sonrasına ilişkin eğer bu vergi konusu olmaz ise bayram sonrasına ilişkin çünkü beklentiler çok olumlu. Belki konuşuruz.
Hı.
Yani benim şu anda en büyük temennim bu belirsizliğin ortadan kalkması.
Konuşalım, vaktimiz var diyeceğim ama bir tane de nokta var. Şimdi deniliyor ki Sayın Yılmaz, yapılacak vergi düzenlemelerinin enflasyonu arttırıcı değil, kayıt dışılığı azaltacak bir teklif barındırdı. Yani burada enflasyonla kayıt dışılığı beyinlerde, yani daha doğrusu söylentilerde eşleştiren durum sence nedir? Yani orada aslında aktarılması istenen enflasyon arttırıcı özellik vergi arttırımında oluyor mu? Bu özellikle borsa yatırımında. Çünkü kazanç üzerinden alınacak. Neden böyle bir söylenti, böyle bir spek haberlerde çıkıyor? Bu tarafından da bir değerlendirme yapabilir misin?
Şöyle. Tabii şöyle. Şimdi buradaki bu borsa işlem vergisinin enflasyona bir artı eksi katkısı olmayacaktır. Onu söyleyeyim.
Hı.
Çünkü bu harcama üzerinden alınan bir vergi değil.
Evet, kesinlikle.
Vergi enflasyonu arttırabilir. Şöyle dersiniz ki mesela ben bütün çay ve içecek gruplarına satış fiyatı üzerinden %10 ek vergi alıyorum. Şimdi bu durumda bu fiyatlara yansıyacak ve bu enflasyonu yukarı yönde arttıracak bir şey.
İlave üzerine ekle. Hı hı.
Özellikle bu enflasyonla mücadele döneminde üst başlıkta şuna çok dikkat ediliyor. Enflasyonu arttırmadan müdahale edelim ve tabii bir de TL varlıklara yatırımı özendirici davranalım.
Hı hı. Hı.
Yani TL'den insanları kaçırmış olmayalım.
Doğru.
Yani bu borsaya vergi bir miktar TL'den insanları kaçıracak gibi görünüyor. Çünkü şöyle bir durum var. Şimdi borsadaki bu spekülatif kazançtan bahsetmiyorum. Hisse senedi 3 liraya aldım, 5 liraya sattım, bir para kazandım. Bunun ekonomiye çok bir faydası yok. Bunu bir tarafa bırakalım. Ama Borsa İstanbul geçen sene 50 şirket buradan 80 milyar TL finansman sağladı, kaynak sağladı. Bu yüksek faiz ortamında şirketlerimizin ek faiz maliyetine katlanmadan, işte döviz borçlanmadan, Öz sermaye burada arttırıyor olmaları makroekonomi açısından çok önemli. Kamu yararına bir iş. Bu sene yine 50 milyar, ilk 5 ay skoru 50 milyar şirketlerimiz buradan kaynak sağladı. Halka açıldığında şirketler tabii ki daha kurumsal olarak yönetiliyor. Şirketlerin ortalama ömür süreleri uzuyor. Yani bu tarafından kamu yararı var. Diğer tarafta insanlar buradan gelir elde ettikçe altına, dövize, gayrimenkule, otomobile, mala, hizmete hücum etmek yerine, yani cari dengeyi negatif etkileyen, enflasyonu arttıran yatırım ürünlerine gitmek yerine burada kendi ülkesinin kendi şirketine finansman sağlayarak tasarruflarını değerlendiriyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu işlemlerde kamu yararı var. Bu işlemlerde kamu yararı var. Ben bunların gözetileceğini düşünüyorum. Bu piyasada likiditeyi kurutmak demek bir noktada halka arzların da önüne geçmek demek. Bir noktada insanların yeniden altına, dövize doğru yönelmeleri anlamına geliyor. Ben bunların detaylıca tekrardan gözden geçirileceğini umuyorum.
Peki bir sorum daha olacak. Diyelim ki vergi, yani söylentiler kısmen de olsa 10 binde işte oran tam olarak telaffuz etmeyeceğim ama çıktı diyelim. Ertesi gün yatırımcının neye dikkat etmesi gerekir? Özellikle trade yapan yatırımcılar.
Şimdi 10 bin deli rakamlarda bir vergi velev ki geldi diyelim.
Evet.
Benim kendi adıma oyun planım bunun sürdürülmeyeceği noktasında.
<coughs>
Yani bazen son yıllarda bu başımıza geldi.
Hı.
Hepimiz vatandaşız.
Tabii.
Kamu bir karar açıklıyor, bunu uygulamaya koyuyor. Ama sonra bakıyor ki bu çok feasible değil, o uygulamayı geri çekiyor.
Hı.
Ben böyle 10 bin delikli rakamlarda bir işlem vergisi gelse dahi bunun sürdürülemeyeceğini, kısa vadede geri alınacağını düşünüyorum. Bunu cebe koyalım. O yüzden ben panik yapmam. Ama şu varsayımla 10 binde bir diyelim. 10 bin delikli rakamların en küçük ihtimali. Yani 2'den 3'ten bahsetmiyorum bile. Bu geldi ve hayatımızda olmaya devam edecekse açıkçası sermaye piyasaları büyük yara alır. Fiyatlamalar da bundan oldukça negatif etkilenir. Ama tekrar dediğim gibi orası önemli. Geleceğini düşünmüyorum. Gelse dahi kalıcı olacağını düşünmüyorum. Bu yüzden de hani öyle çok panik yapmamak gerekiyor. Panikle hareket etmemek gerekiyor.
Panik yapmadan işlemlerimize devam edeceğiz. Soner sesin gelmiyor diyeceğim ama sanıyorum
Cümlemi bitirdim galiba.
Bitirdim. Pardon. Çok özür dilerim. <chuckles> Biraz <chuckles> Evet, şimdi efendim o zaman şöyle son bir soru soracağım. Genel bu tarz spek haberler, spek demeyelim aslında, bu sonuçta Sayın Yılmaz'ın yapmış olduğu bir açıklamadan yola çıkarak, evet spek içerisinde bazı noktalar barındırıyor olabilir. İşte enflasyonda farklı bir müdahale olacak vesaire, 10 bindeler değil bindeler alınacak vesaire deniliyor olabilir ama Borsa İstanbul'da bu kadar çok yatırımcının bir araya gelmesiyle birlikte ve yabancı yatırımcının da biraz daha beklentiler arasına kuvvetli bir şekilde girmesiyle birlikte sence burada bu tarz oynamalarla ilgili söylentilerin çıkması, özellikle birinci ağızdan çıkması sence ne tarz bir avantaj ya da dezavantaj doğuruyor? Borsa İstanbul'da aslında bu kadar yoğunlaşma varken sence bu tarz söylemleri yaparken ya da bu kadar çok sözlerle aslında yönetimde güçlü olan kişilerin yapmış olduğu açıklamaları nasıl aslında duyurmaları gerekir? Bu aslında önce bir bildirge gibi düşünebiliriz.
Şimdi bir bakıma şans.
Evet, bir bakıma şans, doğru.
Şöyle çünkü yani şunu da gördük daha önceki dönemlerde çok fazla kamuoyunda tartışılmadan, konuşulmadan böyle bir akşam resmi gazeteyle yürürlüğe de girebilirdi bu konu. Ama benim anladığım kadarıyla ekonomi yönetimi bu konu kamuoyunda tartışılsın, fikirler ortaya dökülsün ve günün sonunda ne yapabiliyoruz, ne yapamıyoruz bakalım maksadı ile bunu böyle söylemler üzerinden piyasaya iletiyor.
Tabii.
Piyasada kendi reaksiyonunu, paydaşlar kendi reaksiyonunu bir şekilde paylaşıyor. İşin bu tarafı olumlu tarafı ama diğer taraftan ne var? Belirsizlik oluştuğunda da piyasa bu tip belirsiz ortamları sevmiyor. Yani benim kalbimden, gönlümden geçen evet 100 bindeli rakamlarla bir şey olabilir. 100 binde 1-2 neyse. Bu piyasayı bozmaz. Yatırımcıyı da bir noktada belki daha fazla motive edebilir. Çünkü en nihayetinde devletimiz var olsun.
Evet.
Yani ama bu süreç uzarsa piyasa üzerinde rahatsız edici olmaya devam eder. O yüzden bir an önce hani bunu kamuoyunda tartıştık, konuştuk ve bir karara bağladık. Bu kararda piyasayı bozmayacak noktada olması bu sürecin en iyi şekilde sonlanması gibi bir şey anlamına gelir.
Soner Koru, çok teşekkür ediyorum bu detaylı anlatımların için. Sağ ol. Var mıdır başka bir konu bununla ilgili aktarabileceğin? Benim atladığım.
Yani şöyle bir ipucu verelim. Şimdi bizi izleyenlerin, dinleyenlerin birçoğu zaten borsada yatırımcıdır.
Lütfen.
Hisse senedi vardır.
Doğru.
Çok fazla ekonomik analiz yapamıyoruz ama eğer bu vergi konusu olmayacaksa hayatımızda, Sayın Cumhurbaşkanı'nın veto ettiğine yönelik bir şey var. Bayram sonrası için çok umutluyum. Bu vergi konusu bayram sonrasına kalacaksa ama kalıcı yükselişlerin önüne geçecektir. Yani yatırımcılar bu konuda kendi vergi gelir gelmez bu siyasi analiz noktasında Sayın Cumhurbaşkanı onaylar onaylamaz nasıl düşünüyorsa ona göre pozisyonlanabilirler diyelim.
Çok çok teşekkür ediyorum bu özellikle son söylediğin nokta için. Soner Koru Genel Müdür Yardımcımızla efendim Sayın Yılmaz'ın açıklamış olduğu borsada işlem vergisi olabilir sözüne istinaden tüm detaylarıyla bizlere aktardı analizini. Sağ olun, ağzına sağlık tekrar. Evet, Soner Kuru'yu uğurladık efendim.
Görüşmek üzere.
Bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Ve abone olmayı unutmuyoruz. Bu kadar özel ve spesifik yayınların devamlılığını istiyorsanız lütfen Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza abone olun. Hoşçakalın.